İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak İstanbulluların sağlıklı gıdaya erişebilmesi, aynı zamanda İstanbul'da çiftçilikle uğraşan insanlarımıza katkı sunabilmek adına bir destek projesi başlattı.
Biz yani yirmi beş yıldır üreticiyiz. Hiç böyle bir destek, destek görmedik şimdiye kadar. Zaten destekleyeceğini de söylemişti. Sözünün de arkasında durdu.
Adına Sebze Üretim Seferberliği Projesi dedik. Ve bu kapsamda Silivri'den Çatalca'ya, Beykoz'a, Şile'ye varıncaya kadar çiftçilerimize üç buçuk milyon fide dağıtıyoruz.
Biz fideyi nereden alacaktık bu virüsten? Cebimizde para yoktu kızım. Çalışmıyor, pazara gidemiyor, çarşıya gidemiyor. Virüsten dolayı içeride kapalı kaldık yani. E şimdi bunlar fideyi de yolladı bizim köyümüze, canın suyunu verdi. Allah tuttuğunu altın etsin.
İstanbul Ağaç ve Peyzaj A Ş olarak içinde olduğumuz bir çalışma ekibi oluşturuldu. Köyler, İstanbul'un köyleri tarandı. Ne kadar fideye ihtiyaç olduğu tespit edildi.
Bu sebze fideleri e, karpuz, e, domates, patlıcan, salatalık ve biberden oluşuyor.
Şu anda Büyükşehir'in fidesini eken arkadaşlarımız kafadan bin lira kârda.
Dekara bin T L'ye varan bir destekten bahsediyoruz ve bunun İstanbul Büyükşehir'e maliyeti üç buçuk milyon T L. On binlerce ton salatalık, domates, karpuz, biber yetiştireceğiz. Bu ürünleri hal fiyatları üzerinden satın almayı garanti ediyoruz.
Bu ürünleri sofralarda görmek, bizi çocukların yediğini görmek daha da mutlu edecek. Kısıtlı sayıda insana ulaşıyorduk. Şimdi daha geniş bir çevreye ulaşacağız. Bizi çok heyecanlandırıyor.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Köylüye bir su verdi, ekmek verdi.
on altı milyon için çalışıyoruz.